Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu bir dizi inceleme ve istişare toplantıları için Kütahya'ya geldi. Tavşanlı'da Belediye Başkanı Mustafa Güler'in ağırladığı heyette milletvekilleri, belediye başkanları, karayolları ve devlet demiryollarının üst düzey bürokratları da yer aldı. Bakan Adil Karaismailoğlu, Emet Kavşağı'nda incelemelerde bulunduğu esnada Başkan Mustafa Güler bölge hakkında kendisine bilgiler aktardı. Bakan Karaismailoğlu Meteoroloji Kafe Sosyal Tesislerinde öğle yemeğinin ardından Kütahya'ya geçti.
Bizim emin olduğumuz bir konu var. Sahanız, ilgi sahanız ve tecrübeniz, birikiminiz daha önceki görev yaptığınız birimlerde İstanbul Büyükşehir Belediyesi dahil olmak üzere engin tecrübelere dayanmakta. Bu manada ulaşımda önümüzdeki dönemde Türkiye'nin hedeflerini yerine getirmesinde gecenizi gündüzüne katmak suretiyle ekibinizle başarıyı sağlayacağınızdan eminiz. Bizler de bu konuda sizlere gece gündüz duacıyız efendim inşallah. Bugün burada Tavşanlı heyeti olarak tüm ilçelerin belediye başkanları, aşağı kat ve yukarı katta toplamda sizin gelişinizle birlikte sadece Tavşanlı heyeti olarak 200'e yakın insan bu mutlu güne şahitlik etti sizin gelişinizle. Ben Tavşanlı ilçesinin talep dosyasını sizlere takdim edeceğim. Şu an için sadece bir hoş geldin deme adına bu mikrofon aldım. Programın Tavşanlı'ya oluşumunda katkı sağlayan başta bakanlık personeline, il başkanımıza ve bu konuda talepte bulunan ilçe teşkilat başkanıma huzurunuzda teşekkürleri bir borç biliyorum. Vekillerimize de bu konuda sağladıkları katkılardan dolayı da onlara ayrıca teşekkür ettiğimi ifade ediyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefa getirdiniz efendim.
Kardeşlerim, ben de aranızda bulunmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Göstermiş olduğunuz bu misafirperverlikten dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum. İnşallah el birliğiyle Kütahya'ya, Tavşanlı'ya, ülkemize çok değerli hizmetler hep beraber ekip olarak yapacağız. Biz de bunların takibi için bugün bölgemizdeyiz, incelemelerde bulunuyoruz. İnşallah bu proje devam eden projelerin bir an önce bitirilmesi için el birliğiyle çalışıp vatandaşımızın hizmetine sunacağız. Daha sonra da yine ihtiyaçlar doğrultusunda yeni talepleri inşallah yerinize getireceğiz.
Ben yine teşekkür ediyorum. Arazi çok verimli bir toplantı oldu. Çok verimli geçiyor. İnşallah işlerin önemi yerinde görünce daha büyük kavranıyor. Biz de sayın vekillerimizle, belediye başkanlarımızla beraber bir ekip olarak bütün işlerin üstesinden geleceğiz. Biz güçlü bir ülkeyiz. Güçlü bir liderimiz var. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde yapamayacağımız iş yok. Bunun bilinciyle hareket ediyoruz. İnşallah çok daha güzel günlerde yine Kütahya'da hep beraber olacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.
İsmail Başkan burada mıydı? Başkanım burada mı? Burada. Başkanım bir de namazı onun üzerine kılmanızı istemiştim ama. Başkanım.